İşte böyle uyuyakaldım.
Var var, bazıları çekiyor ama yani genelde orijinal mama istiyor. Yeter ki kendinize bu vakiti ayırın. Ve o soğuk kaşıkla drenaj yapın. Annem hadi git oyna. Selamlar sevgili hanımlar ve sevgili beyler. Nasılsınız? İyi misiniz? Korona süreci nasıl geçiyor? Çalışıyor musunuz? Evde misiniz? Çocukların sınav işleri konusunda ne düşünüyorsunuz? Tedirgin misiniz? Dilerim her şeyin iyisi olur hepimiz için. Bugün özellikle şu romanı yazarken pek videolara dadanmak istemiyorum ama yine de bir yeni sipariş ruj geldi. Rossmann'dan sipariş vermiştim. Dudağımı sürdükten sonra çıkarmak için 2 gün uğraştım. Rengi çıksa bile gerçekten hala dudağımda o garip muşamba hissi uzun süre kaldı. <clears throat> Bunun sebeplerini bulmak için içeriğine bakayım dedim. Çünkü rujun üzerinde Maybelline'in Stay Matte Lip Ink diye bir ruju. Rengini çok beğenmiştim halbuki. Bir daha kullanmayacağım tabii ki. Şöyle mükemmel bir kiremit şeyi var, rengi var. Neyse. Ürün çok hoş. Sürümü çok kolay. Kalıcı. Yemek yiyebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde kımıldamıyor yerinden. Artı <clears throat> kenarlara dağılmıyor. Yani dudak etrafındaki o minik çizgilere girmiyor. Gerçekten mürekkep gibi. Ama tamamen rengi temizlesem bile dudağımda kalan o his beni çok rahatsız ettiği için çıktım gittim. Tabii ki Türkiye'deki sitelerinde yok. Yurt dışındaki sitelerinde içeriğine baktım. Ve haklı çıktım. İçeriğinde o kadar çok naylon var ki ve dudak gibi mukoza dediğimiz koruma tabakası olmayan bir bölgede kullandığımız bu rujla ben kendimi hiç iyi hissetmedim. <clears throat> Evet, kalıcı olması çok önemli ama sağlığım daha önemli. Ve sonrasında bıraktığı o garip his, sanki dudağımın üstüne birisi uhu kaplamış ve uhuyu dudak üzerinde hissetmesem bile bir tabaka olarak orada varlığını görmem. Yani çok garip bir duygu. Kullanmayacağım bir daha, ne yapacağım bilmiyorum. Ucuz bir şey de değildi, indirimdeydi ama bunun üzerine oturdum, dedim ki Ayşenur, <clears throat> alerjenler hakkında, yani kozmetik alerjileri hakkında da bir video çekmen lazım. Yani gözü kaşınan, kirpiği dökülen, işte göz kapağı pullanan, dudağı parçalanan insanlar bir video aradıklarında dilerim bu videoya düşerler. Çünkü bu belli bir dönemin videosu da değil. Yani kozmetikte kullanılacak olan içerikler herkesin kendi Sağlık Bakanlığı'nca <clears throat> belli kriterlere göre ayarlanıyor ama en çok dünyada herkesin temel aldığı FDA.
Kore'nin FDA'sı biraz daha bu konuda titiz. <clears throat> Avrupa Birliği yeni 26 alerjen saptadı ki 5000'e yakın parfüm çeşidi kullanılıyor şu an bütün kozmetiklerin içerisinde. Bu 5000 içerisinde 26 tanesinin aman efendim ismi mi okunur demeyin. Çünkü <laughs> her gün yenileri, sentetik olanları da ilave ediliyor ve siz neye alerjik olduğunuzu hiçbir zaman bilmeden kaşınıyor, pullanıyor yahut kirpiklerinizi kaybediyorsunuz. Bunun üzerine konuşmak için bunu vesile bildim. Bu arada isteyen varsa yollayabilirim. Yani bunun numarası neydi? Amazon 07. İsteyen varsa yazsın bana, yollayayım yani, problem değil. Neyse. Şimdi <clears throat> kozmetikler günde yaklaşık 7 ila 19 arası kozmetikle hepimiz temas ediyoruz diyorlar. Sabahtan akşama kadar. Hakikaten şöyle bir geri dönüp düşünün. Yani sabah kalkıp dişinizi fırçalayıp diş macununuzdan <laughs> tutun, yüzünüzü jelle yıkayıp ardından serumunuzu ve kreminizi sürdüğünüzü düşünün. Sonra güneş korumasını uyguladığınızı, akşama doğru bulaşıkları yıkamak için eldiven giymeye üşendiğinizi ve eldivensiz bulaşıkları yıkadığınızı düşünün. Sonra yerleri de bir su sildiniz mi tamam işte 20 tanesini tamamladık. Bunların içerisinde deriyle teması sırasında hem <clears throat> alerjik reaksiyonlara sebep olabilecek maddeler var. Hem sürekli temas ettiğinizde deri bir süre sonra buna bir tepki verebilir. Bu alerji zaman içerisinde tekrarlaya tekrarlaya dermatite çevirebiliyor. Ellerde yahut ayakta ya da cildin kulak arkasında herhangi bir yerde, ama en hassas olan yerler özellikle kozmetik alerjilerinde boyun, dudaklar, göz ve çevresi. Yüzde de görünebiliyor. Peki ne yapalım diyeceksiniz. Bitki özleri, işte hayvansal maddeler, bir sürü parfüm, kozmetik içerisinde kullanılan maddelere karşı bir bilinç oluşturmak gerekiyor. Yurt dışında artık insanlar kozmetik içerik okumayı öğrendiler. Vloggerların anlatıp ay bu çok güzel bunu alın demelerine değil, gidip benim metabolizmama, sağlığıma zararlı bir şey var mı diye bakmayı öncelik olarak ediniyorlar. Evet, ben bir hata ettim. Rengine ve popülaritesine kanarak bir ruj aldım ve gerçekten bunu hiç sevmedim. Bunun yanında geçtiğimiz ay bir tane de ismini söylemeyeceğim markanın ama şöyle kapatarak anlatayım. Şöyle bir maskara almıştım.
Fiyatı çok makuldü. Ayrıca sitelerinden başka ürünler de alacaktım. Maskaram da bitmişti. Tamam aldım. Maskarayı sürdüğümün akşamı göz altlarımda hafif bir böyle kızarıklık değil ama böyle hafif bir kaşıntı, hani böyle fıt fıt yaparsınız ya, onun gibi bir şey hissettim. İçeriklerini bulamadım tabii. Üzerindeki şeyde okumanın mümkünü yok zaten yani. Kendi kendime şuna karar verdim. Ben artık hem genetik olarak aileden de bir hassasiyetim varsa bunu kozmetiklerdeki bilmediğim maddelerle dürtmekten vazgeçiyorum. Ucuz şeyler olabilir. Evet, bir tane maskaram zaten var ama en temizinden alacağım. En temizi deyince aklıma ne geliyor? Mineral içerikli olanlar ve organik sertifikalı olanlar. Şimdi bunlardan bahsedince aklıma ilk gelen ürün Jane Iredale, hep bana sorduğunuz ruj ve Lavera. Lavera'nın ruju. Hiç fena değil. Kalıcı değil. Çünkü içerisinde rujun daha da kalıcı olması için naylonlar katılmıyor. Bazı ek maddelerle o katılaştırılmıyor. Gün içerisinde istediğiniz kadar sürebilirsiniz, yutabilirsiniz, hatta yiyebilirsiniz denilen rujlardan. Evet, öbürü kadar kalıcı değil ama en azından beni rahatsız etmeyeceğini biliyorum. Öbürünün de iki misli fiyatı. Ne yapalım? Lip fixation denilen <clears throat> Jane Iredale'in gerçekten 2012 yılından beri galiba kullanıyorum. Bu aldığım kaçıncısı bilmiyorum. Bu tarafından su gibi rengi uyguluyorsunuz. Çabucak kuruyor. Arkasını çeviriyorsunuz. Şu şeffaf kısımla da sabitliyorsunuz. <clears throat> Bayağı kalıcı. Hatta gelin makyajı yaptığımda ben bunları geline hediye ediyordum giderken. Ayşenur teyze vallahi sürmedik bir daha diyorlardı. Mineral olması, yani bedenime reaksiyon verdirecek içeriklerde olmaması benim onu yutmamda bir sakınca olmadığını gösteriyor. Dudağıma sürdüğüm zaman dudağımda bir parçalanma yahut dudak derisinden emilecek bir zehir olmadığını gösteriyor. İçerisinde nikel testi yapılmak zorunda değil çünkü içerisinde nikel yok. Ki çok nikel alerjisi olan insan var. <clears throat> Bunun için doğru dürüst şeyler kullanmaya karar verdim. Bunu daha önceden şampuanlarda uyguluyordum. Deodorantımı kendim yapıyordum. Hatta alüminyumsuz deodorantlar bulduğum zaman raflardan sizlere gösteriyordum. Bakın fiyatı da gayet makul. Hatta en güzeli evde kendiniz yapın deodorant. Hele şimdi yaz çok daha sağlıklı olacaktır. Koltuk altlarınız kararmayacaktır. Linkini isterseniz videonun altındaki o yazı kutucuğuna eklerim. Evde doğal deodorant nasıl yapılır diye.
Cildinizde eğer bir ürün kullandıktan sonra kaşıntı, kızarıklık, döküntü, pullanma hissederseniz hemen onu kullanmayı bırakın. Bir ürün aldığınız zaman lütfen arkasına aldığınız tarihi, açtığınız tarihi bir keçeli kalemle yazın. Orada bilirsiniz ki üzerindeki kutucukta 6 ay yazıyorsa ben bunu Haziran'da almıştım, Aralık ayının 31'inde çöpe atacağım. Çünkü içerisindeki koruyucular artık sizin ürününüzün sağlıklı kalmasına yardımcı olmayacak. O artık havayla temas etti, yaşadı ve eskimeye başladı demektir. Tabii ki kirpikleriniz, tabii ki <clears throat> cildiniz, sağlığınız paradan daha önemli. Diyeceksiniz ki şimdi birileri çıkacak diyecek ki Ayşenur teyze işte ne bileyim benim sevdiğim o marka kalemler 4 liraya satılıyor ama senin söylediklerin 25 lira. Doktor ücretleri de 250 lira. Yani öyle bakarsanız lütfen kendinize içerikleri iyi şeyler alın. Az olsun, öz olsun. Bu hem yaşlılığınızda daha sağlıklı bir deri bırakmanıza yardımcı olacak, hem de elleriniz kaşınmış, kalınlaşmış, işte dermatit olmuş, alerjik bir insan olmaktan sizi koruyacaktır. Ki bence bu daha önemli ama insanlar var olan şeyi kaybetmeden kıymetini maalesef anlayamıyorlar. Benim ellerimdeki dermatit ilk bir asitle, laboratuvarda bir asitle temasım ve yanmam sonrası oluşmuştu. Sonradan iyileşti, orası gayet güzel yenilendi. Ancak en ufak bir dış kimyasal temasta aynı yer tekrardan dermatit tetikleniyor. Dermatit videomu izlediyseniz orada göreceksiniz. Size alerji yapan ya da vücudunuzda tepkiye sebep olan faktör neyse onu yok ettiğinizden 6 ay sonra vücut tepkisini resetliyor. Yani dermatiti kontrol altına almak için neyse ona sebep olan şey onu hayatınızdan uzaklaştırmanız gerekiyor. Şimdi bu parfümlerden söz açılmışken hani dedim ya kozmetiklerde en çok alerjen olan koruyucular ve parfümler. Parfüm deyince içinde fragrance olarak da okuyabilirsiniz. Tamam, 5000 çeşidi var, bunun 26 tanesi işte sakıncalı olarak bilinmiş edilmiş filan ama parfümleri vücudunuzda temas ettirdiğiniz zaman içindeki her şey doğal değil. Parfümlerin içerisinde de sentetik kimyasallar kullanılıyor ve sürekli temas sonucunda ve hele hele güneşle parfüm temas ederse cildinizde ciddi yaralar, su toplaması, kabarmalar yaşayabilirsiniz. Onun için lütfen özellikle yumuşatıcılardaki parfümleri de unutmamanızı rica ediyorum. Hani reklamlar var ya, bununla yıkayın, işte atıyorum falan. 7 hafta kokusu gitmeyecek. Siz o 7 hafta gitmeyecek kokunun nasıl bir şey olduğunu tahayyül edebiliyor musunuz? Ya da 4 hafta kalıcı kokunun.
Çamaşırınızda, üstünde uyuduğunuzda, nefes aldığınızda o işte ne bileyim sentetik gül kokusuyla çocuğunuzu uyuttuğunuzu düşünebiliyor musunuz? En son göz kapağımda küçük bir pullanma yaşandığında şurada çok tedirgin olmuştum. Dedim yani benim kullandığım farlarda hani çok dikkat ediyorum içeriklerine, kullanma sürelerine, acaba ne oldu gibisinden. Çok sevdiğim dermatolog Yalçın Tüzün Beyefendi dedi ki Ayşenur sen bunu nasıl bilmezsin dedi. Neyi dedim? Ojendeki formaldehit dedi. Dınk diye kafama bir taş düştü. Alerjik reaksiyonlar her zaman onun temas ettiği yerde olmayabiliyor. Kan dolaşımı yoluyla her yere dağıldığı için ojelerdeki formaldehit göz kapağındaki pullanmanın ve kaşıntının ilk müsebbibi olarak sayılıyor. Diyeceğim bu ki alerjen maddeyle sürekli temas edebilirsiniz, vücut bir tepki göstermeyebilir ama bir limitten sonra çok büyük bir reaksiyonla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ben annemin anafilaksi geçirdiğini hatırlıyorum. Saçlarını yıllarca <clears throat> açık sarıya boyatıp artık o vücudun direnme limitinin ötesine geçince saç boyası sürülürken şişmeye başladı. Boğaz, gözleri içeri çök gidiyor. Ha, nefes alamıyorum falan yaptı. Derhal ambulans çağırdılar, götürdüler ve ondan sonra da bir daha saçına sandre yapmadı. <laughs> Diyeceğim o ki vücudunuzun da bir direnç seviyesi var. Vücudunuzdaki antikorları harekete geçire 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 en sonunda onlar da isyan ediyorlar bir yerden. Lütfen bitki özleri kelimesine kanmayın. Doğal içerikli kelimesine kanmayın. Bir ürün alırken, kozmetik bilhassa makyaj malzemesi alırken lütfen üzerinde sertifika arayın. Sertifikaların hepsinin farklı kriterleri var. Hepsinin farklı negatif listeleri var. Ancak hepsinin ortak özelliği şu: müfettişler tarafından onaylanmış ve alerji riski minimuma indirilmiş bitkilerden, çünkü bitkiler de alerji <laughs> yapabiliyor biliyorsunuz, onların da kimyasal yapıları var ve diğer katkı maddelerinden, bileşenlerden yapılmış olduğunu kanıtlıyorlar. Yani müfettiş onaylı eşittir sertifikalı şeyler, ürünler. Bir de mineral kozmetikler var. Her mineral kozmetik sadece minerallerden yapılmıyor. Lütfen buna da dikkat edin ve eğer alerjik, kaşıntılı, pullanmış, lekelenmiş ve her şeye tepki veren bir metabolizma ile karşı karşıya kalmamak için kendinize iyi ürünler seçin. Bir tane olsun, Uzun yıllar kullanın ama organik yahut mineral olsun. Deodoranınızı kendiniz yapabilirsiniz. Ev temizleme maddelerini organik firmalardan alabilirsiniz. Yahut kendiniz evde yapabilirsiniz. Zehirsizev.com'a girin, bakın karbonatla, boraksla, Arap sabunuyla o kadar güzel ev temizlik malzemeleri yapıyorsunuz ki ve bundan ne evde yaşayan insanları, çocuklarınızı ne de evdeki hayvanlarınızı zehirliyorsunuz. Kendinizi önemseyin. <clears throat> Biraz önce hastanedeydik. Annem yine tükürük bezi şişti buradan. İğnelerini geçen hafta yapmıştım. Sonra antibiyotikle tekrar devam ettik. Ancak yutkunamıyorum dedi artık. Hastaneye gittiğimde şunu fark ettim. Özellikle de ilacın içerisindeki prospektüsü okuyup eğer şunlar şunlar olursa derhal bırakın bölümünü okuyunca dedim ki yani bu ilacı hiç kullanmasam daha geç ölürüm yani gibi. İnsanlar kendilerine iyi bakmadıkları için, doğru beslenmedikleri, doğru şeyler sürmedikleri, reklamlara kanarak bir şeyleri aldıkları için daha sık hastaneye gidiyorlar. Allah hepimize sağlıklı günler nasip etsin. Anlatmak istediklerim bunlardı. Hepsinin içine koyup getirmiştim ürünlerimi ama şunu anlatmadım. Şunu da bir şey rafından aldım. Göz makyajı çıkarıcısı. Pandeminin ilk günlerinde almıştım. Choice diye. Bununla bile o demin bahsettiğim şu şeyi çıkaramadım. Düşünün yani. Ucuz bir ürün ama içeriği hiç fena değildi. Onun için kullanmaya devam edeceğim. Diyeceğim o ki ne olur içerik okumayı öğrenin. Aşağıya da linkin altına da alerjen olabilecek bazı parfüm katkılarını sizlere liste olarak hem Avrupa Birliği'nden hem FDA'dan bırakayım. Ha diyeceksiniz ben bunları mı alıp gideceğim alışverişe? Gidin. Bir şeyin size alerji yapıp yapmadığını öğrenmek için en güzel yol dermatoloğa gidip patch test yaptırmak. Çok kolay bir test. Genel alerjenleri sırtınızda ya da kolunuzun içinde küçük böyle pötü karelere bölüyor <laughs> sırtınızı. Oraya alerjen maddelerden birer damla koyarak üstünü kapatıyorlar. 48 saat sonra açıp doktor size sonuçlarını yazıyor. Benim mesela fragrance alerjim çıkmıştı. Başka hiçbir şey yoktu Allah'a bin şükür. Ama Peru balzamı alerjisi en çok çıkan şey ve nikel alerjisi de çok insanda var. Ne olur eğer böyle tereddütleriniz varsa gidip doktora bir patch test yaptırın. Nelere alerjik olduğunuzu, tepki verdiğinizi öğrenirseniz o zaman belki ürün seçerken biraz daha dikkatli seçimler yapabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler olsun. Hoşçakalın.